Evet arkadaşlar, herkese tekrardan merhaba. Bugün iki bin on dokuz yılı çıkmış T Y T sorularının dil bilgisi, dil bilgisi kısmını beraber çözmeye çalışacağız. Bakalım neler var neler yok. Evet, bu parçada aşağıdaki ses olaylarından hangisi yoktur demiş. Beraber bakalım. Tüm hayvanların vücudu dokulardan ve dokuların birleşmesi ile derken şurada bir i'yi yakaladık mı arkadaşlar? Hemen açalım şunu da. Şurada i'yi bir gördük galiba. Yani gelenek ünlü düşmesine neden olmuş. Şunu bir silelim. Meydana gelen organlardan oluşur. Dokular vücudun çeşitli kısımlarını ve organlarını oluştururken küçücük derken şuradaki küçüğü gördük galiba. Bir ünsüz düşmesinden bahsedebiliriz ama burada şunu da eledik. Kıvrımlı ve karmaşık yapılara dönüşür. Epitel hücreler ve yapıların oluşmasında temel bir işleve sahiptir derken şurada bir ünsüz sertleşmesini gördüm arkadaşlar. Bu hücreler sıkı bir şekilde istiflenerek derinin kan damarları ve organların dış tabakalarını meydana getirir demiş. Tüm hayvanların vücudu dokulardan ve dokuların birleşmesi meydana gelen organlardan oluşur. Dokuların vücudun çeşitli kısımlarını organlarını oluştururken küçük ve kırmızı yapılara dönüşür ve bu yapıların oluşmasına temel bir işleve sahiptir. Evet arkadaşlar, içerisinde ünlü daralması arıyorum ama göremedim. Yani A'nın I'ya, E'nin İ'ye dönüşmesi şeklinde karşımıza çıkabilir. Evet, şuradaki aslında vücut derken de karşımıza çıkmış arkadaşlar. Bir ünsüz yumuşamasından bahsedebilirim. Ünlü daralması da göremedim. Devam edelim arkadaşlar. Bu parçada numaralanmış sözcüklerin hangisi üçüncü çoğul kişi iyelik eki almıştır diyor arkadaşlar. Bu üçüncü çoğul kişi iyelik eki arkadaşlarları bir neyle karışabilir aslında? Hani diğer çokluk ekilerle karışabilir mi? Evet, o zaman başına onların getirdiğinde direkt rahat bir şekilde çözebilirsin. Aslında hangisiyle karışabilir? Şununla karışabilir. Doğru mu arkadaşlar? Onlarının halklarının sözlü edebiyatına yer almaktadır diyebilir misin? Hayır. O zaman buradakini sen bir çokluk eki olarak düşünmen gerekebilir. Ama buraya bakalım. Onların sahip olduklarının güzel bir göstergesidir diyebileceğim için üçüncü çoğul kişi iyelik eki olarak kullanıldığını söyleyebilirim arkadaşlar. Evet, devam edelim. Belirtme durum eki almış bir sözcük vardır diyor arkadaşlar, bakalım. Evet, burada aslında bence problem şu. İ'ler birbiriyle karışabilir. Yani iyelik eki de olabilir, belirtme hal eki olarak da karşımıza çıkabilir diyeceğiz arkadaşlar.
Şimdi bakalım beraber. Oyuncular herhangi bir rolü canlandırdığında izleyicilerin gözleri önünde, izleyicilerden, izleyicilerinden gözleri önüne serilen e, sahneleri ciddiye almaları beklerler. Onların gözleri, onların sahneleri ciddiye almaları. Şimdi bakalım. Onun sahneleri ciddiye almaları. Şimdi bizim buradaki mantığımız neydi? Onun ifadesini getirip cümleyi tekrar okuyorduk. Mantıklı oluyorsa o neydi? İyilikti. Belirtme hal eki olamaz mantığıyla hareket ediyorduk. Şimdi bakalım ikiye. Onun sahneleri ciddiye almaları beklerler diyebilir misin? Peki onun gözleri önüne serilen diyebilir misin? Evet. Yani ben şunun önüne onun getirdim. Okudum. O zaman bu mantıklı oldu, iyilik. Ama bize ne istiyor? Belirtme durum eki. Yani ikisinin karışmasını bize bulması gerekiyor. Farkındaysanız hep sonunda da I, i getirmiş ki yani biz bulamayalım diye. Onun sahneleri ciddiye almaları beklerler diyemeyeceğim için evet burası belirtme hal ekidir diyeceğiz arkadaşlar. Yani cevabım iki seçeneği olacak. Bu cümlenin yer tamlayıcısında ne yoktur diyor arkadaşlar, bakalım. Daima bu şehre ilk giren ve onu yeni baştan bir Türk şehri olarak kuran dedelerimizin yaşayışlarındaki halis tarafı hayran oldum. Hayran oldum yüklem. Hayran olan kim? Ben. Nasıl? Daima. Neye? Bu şehre ilk giren ve onu yeni baştan bir Türk şehri olarak kuran dedelerimizin yaşayışlarındaki halis tarafa. Yani şu kısımdan itibaren şuraya kadar olan yer, şurası hariç şu ikisi bir dolaylı tümleçtir arkadaşlar. Şimdi içerisinde ne var ne yok beraber bakalım. Şu giren kısmında sıfat fiili gördün mü? Yapıştır. Olarak derken erek arak zarf fiilini gördün mü? Evet, yapıştır. V'yi gördün mü? Bağlaç. Yapıştır. Yaşayış derken ış iş mayış ma'yı gördün mü? Yapıştır. E cevabımız edat olacaktı arkadaşlar. Aslında güzel bir soru olmuş. Yani aslında e, ilk başta biraz cümlenin ögeleri bilgini de senin ölçmüş diyeceğiz arkadaşlar. Evet, bakalım arkadaşlar buraya da. Diyor ki bu cümledeki ögelerin doğru sıralanışı aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir diyor. Modern şehir hayatının gün içerisinde onlarca kişiyle iletişime geçmeyi zorunlu kılan ve kişileri binlerce mesaja maruz bırakan yapısı insana daha önce deneyimlediği bir uyum sürecini dayatıyor. Dayatıyor yüklem. Dayatan ne? Modern şehir hayatının gün içerisinde onlarca kişiyle iletişime geçmeyi zorunlu kılan ve kişileri binlerce mesaja bırakan ya yapısı. Yani şuraya kadar olan kısım özne. Devam edelim arkadaşlar.
Kime? İnsana. Burada yani şöyle gidiyoruz şu anda. Özne, dolaylı tümleç ve yüklem kaldı. Bir tane daha var arasında, onu bulmaya çalışıyoruz. Neyi? Daha önce deneyimlemediği bir uyum sürecini. Yani şurayı da yakaladık. E o zaman burası da nesne olmalıydı arkadaşlar. Yani cevabımız özne, yer tamlayıcısı, belirti nesne ve yüklem olacaktı. Evet, güzel. Devam edelim. Bu parçada numaralanmış sözcüklerden hangisi zamir değildir diyor arkadaşlar. Şimdi zamirler, ben şunu, şunu gördüm ilk başta soruya şöyle bir baktığımda. Buradaki acaba belgisiz zamir mi, belgisiz sıfat mı? Yani senin ikisinin ayrımına bakman gerekiyor. O zaman bizim mantığımız neydi? Bir kere ek alıyorsa kesinlikle zamir. Ek almıyorsa, önünde isim varsa sıfat. Bu mantığı bildiğini anda zaten soruyu bitirdin. Şimdi devam edelim. Meslek gruplarının bazıları, evet, ek almış mı? Gitti. Birinin ek almış mı? Gitti. Diğerlerinin ek almış mı? Gitti. Birbiriyle ek almış mı? Gitti. Şimdi dur. Ek almadan da karşımıza çıkabilir, o ayrı. Ama burada mantığımız bu. Meslektaş isim mi? Şuradaki tüm ne oldu o zaman? Sıfat. Cevap çıktı mı? Çıktı arkadaşlar. Aslında kolay bir soruymuş. iki bin on dokuz daha geçen senenin sorusu. İnşallah bu sene de böyle bu tarz sorularla karşımıza çıkarlar arkadaşlar. Bakalım beraber. Bu parçada numaralanmış sözcüklerin türü aşağıdakilerden hangisi de sırasıyla doğru olarak verilmiştir? Azıcık esinti. E arkadaşlar isim mi? O zaman ismi gördüğümüzde biz ne yapıyorduk önüne? Sıfat diyorduk. Doğru mu? Devam edelim. Olmazsa insan eritecek kadar, e kadar, e doğru. Bunlar neydi? Edat. Yani şöyle gidiyoruz şu anda. Doğru mudur? Sıfat artı edat olarak devam ediyoruz yolumuza. Üç büyüğü demiş. Bak şimdi üç büyüğü derken Rönesans'ın üç büyüğü. Aslında burada bir üç büyük olanı anlamında kullanılmış. Şurada da gitti bir isim olmuş bu. Nasıl olmuş da? Şimdi buradaki ne? Fiil. E fiilden önce geliyorsa nasıl ne olacak? Zarf olur. E burası isim olsaydı nasıl soru anlam taşıyan kelime ne olurdu? Sıfat olurdu. E o zaman burada da arkadaşlar mantığımız sıfat, edat, isim ve zarf olmalıydı diyeceğim. Güzel soru. Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor bakalım.
İnsan omurgasında bulunan, evet şurada yakaladık mı bulunanı? İkinci cümlede emlat, edat bulunmaktadır. Uzayda diskler üzerinde böyle bir baskı o dursun. Üçüncü cümlede isim fiil vardır. Açılma, ma, ış, mak. Bu da gitti. Dördüncü cümlede zarf fiil kullanılmıştır demiş. Bakalım sonuç olarak. Evet şurayı da aldım. Bu da gitti. Bağlaç bulunmaktadır. Evet ayrı yazılan D da ki her zaman bağlaçtır ve o zaman cevabım Bursa seçeneği olmalıydı diyeceğiz. Birleşik fiillerden hangisinin yazımı yanlıştır diyor bakalım. Bunca yıllık teessüf etmek. Şunların altını bir çizeyim de mantığını birleşik fiillerin. Evet şunun altını çizdim. Hmm, fark etmez altını çizdim. Hepsini bir bulalım. Etkili olmak. Şunu ha, mahvetmek var. Şunun altını çizelim. Seyir mi edeceğiz? Evet bakalım. Şimdi mantığımız neydi? Birleşik eylemlerin arkadaşlar yani yardımcı eylem. Kendisinden önce gelen kelimeyle birleşirken bir ses olayı var mı yok mu? Hep ona değiniyorduk. Bakalım şimdi. Teessüf etmek. E bir ses olayı yok. O zaman ayrı yazılması gerekiyor. Doğru. Arz ederiz. Arkadaşlar burada da bir ses olayı yok. O zaman bunu da ayrı yazmamız gerekiyordu. E cevap çıktı zaten. Bursa seçeneği olmalıydı. Fark etmek, mahvetti mesela. Şurada hep bir ses olayı var. Seyretmek deseydi olay değişirdi. Seyir mi edeceğiz derken ortaya bir mımi atmış. Soru edatları da arkadaşlar kendisinden önce gelen kelimeyle her zaman ayrı. Kendisinden sonra gelen kip ve kişi ekleriyle bitişik yazıyordu. Mantığımız da bu. Evet, ifadenin okunuşuna uygun bir ek getirilmemesinden kaynaklanan yazım yanlışı vardır diyor arkadaşlar. Bakalım. Doktora araştırmasının TÜBİTAK'ın, evet büyük harfle yapılan kısaltmalar son harfin ağızdan çıkışına göre yapılır demiştik. Doğru. Saat on altı otuzda başlayan maç T R T'den demiş. Doğru. Öğrenciliği zamanında Zonguldak'ın Ereğli ilçesindeki K Y K'da, bak K diye bir harf yok arkadaşlar bizde. K Y K D olması gerekiyordu. Bu da gitti. Bakın ne kadar kolay güzel sorular yapmış. T F F'nin. Yani sen Türkiye Futbol Federasyonu'nun diyemezsin. Büyük harfle yapılan kısaltmalarda kesinlikle son harfin ağızdan çıkışı açılımına göre okumuyoruz gençler. Evet. Bakalım arkadaşlar burada ne var? Parantezle belirtilen yerlere aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangisi getirilmiş diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi mantığımız burada şu. Yeni aldığı ve çok sevdiği ayakkabısının bir teki futbol oynarken yırtılan çocuk ayakkabıcıya yeni ayakkabı bakmaya gitti.
Şuraya attık virgülü. Ayakkabının üzerindeki fiyatını okudu. Bir an üzüldüğünü ee, ne diyor? Fiyatı okudu. Bir an üzüldüğümü belli ederek vitrinden uzaklaş. Durumu gören ayakkabıcı baktı, model sana çok yakışır. Denemek ister misin dedi. Tamam, attık. Yani şöyle gidiyoruz. Noktalı virgül, virgül, virgül şeklinde gidiyoruz. Çocuk başını sallayıp üzerindeki fiyata göre almam mümkün değil ki. Şimdi buraya bir şunu atalım. Neden bunu atalım arkadaşlar? Çünkü büyük harfle devam ettiği için. Büyük harfle devam etmemiş olsaydı belki virgül atabilirdik. Devam ediyorum. Zaten herhalde çıktı ama bir daha bakalım. Zaten bir tekini alacağım. Dükkan sahibi ama yaptın ha derken evet burada da şu şekilde kullanmamız gerekiyordu. Evet bakalım arkadaşlar. Noktalı virgül bu cümledeki işleviyle kullanılmıştır diyor. yirminci yüzyılın son çeyreğinde plansız iç göçler sebebiyle kalabalıklaşan İstanbul, benzer kaderi yaşayan Ankara, İzmir, Bursa gibi şehirlere göre daha çok sorunla baş başa kalmıştır. Yazar değil, eleştirmenler, metinler değil, yorumlar yeni bakış açıları değiştiği için edebiyat eserlerinin anlamına dair zenginleştirmektedir. Dursun. Kopuk dizelerin, anlatı parçacıkların, çizimin sınırlarında dolaşan bu melez metin, onun yaşam haritasına göre farklılıklar gösterebilir demiş arkadaşlar. Aslında şu melez metin kısmına kadar olanı tutalım. Türkiye, İran, Rusya. Burada aslında tür ve takımları birbirinden ayırmış. Tokat'ta yetiştirilen tür ve takım, tür ve takım ayırmış arkadaşlar. Yazar değil eleştirmenler. Bakın şu mantığı unutmayın. yirminci yüzyılın son çeyreğinde plansız iç göçler sebebiyle kalabalıklaşan İstanbul, benzer kaderi yaşayan Ankara, İzmir, Bursa gibi şehirler, yani kendisinden sonra gelen bir kısma göre değerlendirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ee, yazar eleştirmen metinler değil, yorumlar yeni bakış açıları değiştiren edebiyat eserlerinin anlam bakımından zenginleşmektedir. Kopuk dizelerin anlatı parçacıklarının çizimi sınırlarında dolaşan melez metin ona farklılıklar gösterir derken şurayı yapıştırmamız gerekecekti arkadaşlar. Evet, iki bin on dokuz yılında beraber çözdük arkadaşlar. Gördüğümüz gibi ses yazım noktalama üzerinden bir çıkarım yapmışlar. Özellikle dört ya da beş soru geliyor. Diğerlerinden de özellikle sözcük türleri üzerine bir yoğunlaşma, yapı üzerine bir yoğunlaşma beraber gördük. Yine bu senede on bir ve on iki soru bandında bir dil bilgisi bekliyorum. iki bin on altıdan itibaren baktığımızda soruların zorluk derecesini de kendi içerisinde arttığını görebiliriz arkadaşlar. O yüzden lütfen daha dikkatli okumaya ve zor sorular çözmeye gayret edelim. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.